Evet, hastamız kırk sekiz yaşında, doğuştan dişleri çapraşık. Bak hafif açalım alt dişler. Bak alt dişte üç diş nasıl geride. Biraz kapatalım azıcık. Bak şöyle. Evet. Bu diş de geride. Biz şimdi tedavi olarak ne yapacağız? E, İşte gerideki dişe fiber ve kompozite biraz öne alacağız. E, Bak az açalım, az bir şey. Bak şu, şu diş çok fırlak. Bak bu dişi biraz e, hafif törpüleriz. Buraya biraz dolgu koyarız. İşte burada yani diş gerideyse bak şu ucu biraz fiber koyarız. Bu şekilde dişleri düzelteceğiz. Bitince de çekeriz, yandan da göstereyim. Evet. Evet, şu an tedavimizi bitirdik. E, ufak tefek böyle rötuşlarla çok hoş oldu hastamız. Bak şimdi burada gerideki dişlere biraz fiber koydum. Buradaki dişe biraz fiber ve kompozit koydum. Bu değerdeki dişe fiber ve kompozit de ilave yaptım. Tamamladım. Altta kendi dişi bak geride kalmış diş duruyor. E, santral dişlerde uçlarını düzelttim. E, lateralini içine ilave ettim. Vallahi burada da hasta hiç yemek yemiyordu. İç kısımlarını da düzelttim. Yani o kadar şey çukur kısımlar vardı ki yani hep bakteri plağı oluyordu. Şimdi daha rahat fırçalama yüzeyi oldu. Yani sadece bunu kesinlikle estetik için yapmıyorum. Çapraşıklık tedavisi hastanın dişlerini fırçalaması için de gerekli. Onu da söyleyeyim.